Merhabalar, bugün size mali mühür pin belirleme işlemini anlatacağım. Pin'i belirlemek için Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin sayfasına giriş yapıyorum. Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin sayfasına giriş yaptıktan sonra online işlemler başlığının altında Mali Mühür Elektronik Sertifika İşlemleri bölümüne geliyorum. Daha sonrasında beni E-Devlet'le giriş sayfasına yönlendirecek. E-Devlet'le giriş sayfasına geldikten sonra şirket yetkilisine ait TC kimlik numarası ve E-Devlet şifresiyle sisteme giriş yapıyorum. E-Devlet şifresini de yazdıktan sonra sisteme giriş yap butonuna tıklayarak Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin sistemine E-Devlet üzerinden giriş yapacağım. İçeri giriş yaptıktan sonra mali mühür işlemleri kısmına geliyorum. Daha sonrasında diğer mali mühür işlemleri kısmından işleme devam ediyorum. Bu ekranda ise bir kimlik doğrulama işlemi yapacağız. Bunun için şirkete ait vergi kimlik numarası, şahıssa TC kimlik numarasını yazıyorum. Daha sonrasında başvuruda belirlemiş olduğum güvenlik sözcüğünü yazıp resimdeki yazıyı giriyorum. Devam diyerek ilerleyeceğim. Yine başvuru işlemi sırasında vermiş olduğumuz cep telefonu numarasına bir SMS onay kodu gidecek. O onay kodunu giriş yapıyorum. Onay koduna da giriş yaptıktan sonra da pin oluşturma kilit çözme kısmına geliyorum. Daha sonrasında pini üretmek için bir programı indireceğim. İndirmek için tıklayınız yazısına tıklayıp Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin mali mühür pin belirleme uygulamasını indiriyorum. Uygulamayı indirdim. Çalıştıracağım. Gerekli Java uygulamalarının mutlaka olması gerekir. Burada doğrulama kodunu kopyalayıp daha sonrasında doğrulama koduyla tekrardan içeri giriş yapıyorum. Mali mührümüzün bu esnada takılı olması gerekir ki hangi mali mühür için şifre belirleyeceğimizi gösterelim. Mali mührümü seçtikten sonra PIN kodunu oluşturacağım. Burada belirlemiş olduğumuz PIN kodu en az 6 rakamdan oluşması gerekir. PIN kodunu yazdıktan sonra işleme devam et diyorum.
Pin kodu değiştirme işlemini birazdan onaylayacak. İşlemimiz başarıyla tamamlandı. Uygulamayı kapat diyerek çalıştırmış olduğum uygulamayı kapatacağım. Daha sonrasında kilit çözme işlemi başarıyla tamamlanmıştır yazısını görüp ana sayfaya dönüş yapıyorum ve çıkışımı gerçekleştiriyorum. Bugün sizlere mali mühür pin belirleme işlemini anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.